Hoş geldiniz. Bugün doğanın en zeki ve gizemli kuşlarından ikisiyle tanışacağız. Kargalar ve kuzgunlar. Hem benzerlikleri hem de farklılıklarıyla bu iki kuş hayatımızın bir parçası. Kargalar sosyal kuşlardır ve genellikle büyük gruplar halinde yaşarlar. Bir araya geldiklerinde aralarında çeşitli ses tonlarıyla iletişim kurarlar. Bilim insanları kargaların 250'den fazla ses tonu kullandığını belirlemiştir. Kargaların zekası ise gerçekten etkileyicidir. Araç kullanarak yiyecek bulabilme yetenekleri onları doğanın en zeki kuşlarından biri yapar. Bir karga, bir dal parçasını kullanarak bir böceği çıkarmak için farklı yollar deneyebilir. Özellikle oyun oynamayı severler. Kargalar bazı nesneleri kullanarak birbirleriyle yarışlar düzenlerler. Bu sosyal etkileşim onların zeka seviyelerinin bir göstergesidir. Şimdi kuzgunlara geçelim. Kuzgunlar kargalardan daha büyük ve gösterişli kuşlardır. Sıra dışı parlak siyah tüyleri ve uzun kuyruklarıyla dikkat çekerler. Kuzgunlar insan yüzlerini tanıma yeteneğine sahip. İnsanlar tarafından iyi muamele gördüklerinde bu kişilere karşı daha dostane davranırlar. Eğer bir kuzgun bir yüzü kötü bir deneyimle ilişkilendirirse ondan uzak durur. Ayrıca kuzgunlar avlanma konusunda oldukça yeteneklidir. Genellikle etobur bir diyet benimserler ve avlarını dikkatlice takip ederler. Şimdi kargalarla kuzgunlar arasındaki bazı ilginç farklara bakalım. Kargalar genellikle daha sosyal ve gürültücü iken, kuzgunlar daha sessiz ve gizemli bir tavır sergilerler. Kargalar her şeyi yer, meyvelerden böceklere, çöplerden hayvan kalıntılarına kadar. Kuzgunlar ise daha seçici olabilir. Genellikle etobur bir diyet benimserler, bu da onların avcı kimliğini pekiştirir. Bir başka ilginç karşılaştırma ise yaşam alanlarıdır. Kargalar, şehirlerde ve insan yerleşimlerinde sıkça görülürken, kuzgunlar genellikle daha vahşi ve kırsal alanlarda yaşarlar. Kargalar ve kuzgunlar, kültürel simgeler olarak da dikkat çekerler. Birçok kültürde bilgelik ve ölümle ilişkilendirilirler. Örneğin, kuzgun, Norveç mitolojisinde bilgelik tanrısı Odin'in sembolüdür. Kargalar da sanatçılar için ilham kaynağı olmuştur. Şiirlerden resimlere kadar birçok eserde bu kuşların varlığına rastlayabilirsiniz. Sonuç olarak kargalar ve kuzgunlar, zeka ve sosyal yapı açısından büyüleyici canlılardır. Onların dünyasına bir adım atarak doğanın bu muhteşem yaratıkları hakkında daha fazla bilgi sahibi olabiliriz. Bir sonraki belgeselimizde görüşmek üzere, doğayı koruyun ve kuşların gizemli dünyasında kaybolun.